Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne açıyoruz? Düzgün geldi. Ay, kafamı düşecek diye korktum. Bugün sizlerle başlıktan anlayacağınız gibi slime malzemesi açıp slime yapacağız. Slime yapacağız ama üç gün bekleyeceğiz maalesef. Yeşil olması için şu yastığı çektim. Rahatsız oldum. Hadi o zaman açalım. Burada küçük bir delik var. Hemen oradan açacağım. Ee, delik büyüdü. Şu paketler çok açtım. Oha. Galiba bütün bazı slime malzemeleri var bunda. Şu anda yandan da göreceğiniz gibi. Orada bir şeyler var. Gözüküyor o da. Bu ne biçim bir kargolama? Bu ne? Acayip kötü bir kargolama. Kargo, kargolamışlar. Söyleyemedim de bu ne? Acayip kötü bir kargolama. Oha, ne yapıyorum ben? Şu anda garip şeyler yaşıyoruz. Oha, açılmıyor. Evde bu sefer birisi de yok şu anda. Babam az önce az önce markete gitti. Ben bunu açamıyorum. Makasa ihtiyacım var. Hemen makas almaya gideyim. Siz de gelin benimle. Makas almam gerek. Hemen deli hareketlerimize başlayalım. Masanın üstüne çıkacağım. Başka bir şey yapamam. <laughs> Evet. Masamızın üstüne çıktık. Makasımızı yerliyoruz. Babam makası neresi yerlere koyuyor? Anlamıyorum. Neden oraya koyuyorsun ki? Hemen olma. Kalitemiz birazcık kötü arkadaşlar. Videomuz birazcık saçma olabilir. Hemen düzelteyim. Tamamdır. Heh, ben fırlayarak geldim. Cikvar sus. Kuşumun sesi geliyor olabilir arkadaşlar, özür dilerim. Cikvar. Oy. Aha. Ver malzemeleri. Oh. Bayağı da bir abartılı şekilde açtım. Kutuyu mahvederek açtık arkadaşlar. Ama sonunda malzemelerimiz geldi. Hele şükür yarabbim. Artık kutumuzu koyup da malzemelerimizi gösterme vakti geldi. Burada böyle şeyler var. Ya ne kadar da şeylermiş bunlar da böyle.
Aa, yes arkadaşlar, sıvı sıvı yes. Slime yaparken sıvı şeyle sıvılar çok iyi oluyor. Pembiş de var. Bir sürü renkte almış babişkom. Oy. Bir sürü renkte bunlardan almış. Bunları da ne yapmışlar? Böyle yapmışlar. Ay, kırmızı çok güzel gözüküyor. Oy. Ee, bu bandı yapıştır pakete. Paket orada kötü bir şekilde <laughs> duruyor. Ee, hele şu e, turuncuyu bayağı bir uğraşarak açacağız gibi gözüküyor. Ne biçim bantlamışlar. Hem bantlamaya ne gerek var? Aa, gerçi açılabilir diye. Aa. Bunları tabii kırtasiyeden de alabilirdim babacığım. Ama babam sipariş etmek daha iyi geliyor galiba. Şöyle etrafındaki bütün bantları çıkardım galiba. Cikbar! Kuşum hiç susmaz arkadaşlar. Hep böyle. Kusuruna bakmayın. Ee, bunda da bant var. Oy. Ben bunu attım gitti. Evet. Neyse. Burada bir sürü renk de var. Şimdi başlayalım. Pembe, turuncu. Oy. Renkleri öğreniyoruz. Pembe, turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe, sarı, pembe, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Bu ne? Kırmızı, beyaz. Şurası çekeyim. Vay canına, renkler ne kadar da güzel. Pembe, turuncu, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, beyaz. Evet. Benim acayip sert koyma şeklimden dolayı özür dileriz. Hemen kameramızı geri ayarlayıp sana geri geliyoruz efendim. Ez, çok özür diliyorum. Heh.
Pembe, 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 turuncu, sarı, yeşil, mavi, kırmızı, beyaz ve şeffaf. Böyle renkler var. Bir şey sorayım. Turuncu niye az? Arkadaşlar turuncu çok az. Bir de beyaz da az nedense. Yani az ikisi de. En çok galiba pembe. Bu üçü dolu. Ay dördü. Bir de şeffaf. Beşi dolu bayağı. Baksana kırmızıda da eksiklik var. Bunda da var. Bunda da var. Şikayetçiyim. Neyse. Şimdi ben de slime'ımıza başlayalım. Önce slime'ımıza başlamadan önce slime malzemelerimiz. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi ben slime'ın nasıl yapıldığını, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Önden deliyim. Ben sadece böyle bir slime yapacağım. Evet. Ben şeffaf rengini birazcığını kullanacağım. Ben, ben hepsini kullanmak istemiyorum. Bomboşuna harcamak istemiyorum. Şeffaf ama kullanıyorum. Az kullanacağım dedim, ne kadar çok kullanmak zorunda kaldım. Tamamdır, şeffaf acayip az kaldı. Ama ben hepsini dökmek istemiyorum arkadaşlar. Ha, o kadar tam dökmesem ne olacak ki? Zaten başka renkler de dökeceğim. Allah'ım umarım güzel bir slime elde edebiliriz. Tamamdır. Şimdi hangi renk yapsam diye düşünüyorum. Ama kırmızı dikkatimi çekti. Bayağı dikkatimi çekti. Ondan dolayı kırmızıyı kat, kattım. Kırmızı renkte ve şu anda bir slime gibi bir şey oluyor. Evet, sadece bunları katacağım diye bir şey yok. Ee, pembe de katmak istiyorum ben. Bu sefer sadece bunları katmayacağım. Sadece sadece üç tane renk katıp böyle karıştırıp da slime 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 diye şey yapmayacağım. Renge bakar mısınız? Şu an daha çok güzel bir renk oluyor. Neyse. Şu anda çok güzel bir renk oluyor. Ama ben hemen geliyorum arkadaşlar. Ben hemen bir şeyler alıp geliyorum. İki malzeme alıp geldim. Dalin. Dalin de katmak istiyorum ben.
Lütfen olsun ya. Ben şöyle güzel bir slime uzun zaman sonra görmek istiyorum. Bu sırada ben hiç slime yapmadım hayatımda. Yani bayağı bir denedim, bayağı denedim. Ama slime malzemem olmadığı için yapamadım. Ben pofuduk bir slime istediğim için tıraş köpüğü de katacağım. Kattım. Böyle çok güzel bir slime elde edeceğiz gibi duruyor. Ama bunun için üç gün bekleyeceğim. Yani ikinci partimiz gelecek. Her gün umarım daha güzelleşirsin. Şu anda bir karıştırıyoruz. Güzel bir sevda ile karıştırıyoruz. Oy. Arkadaşlar ben birazcık fazla karıştırdığım için he, elime de döktüm. Ben bunu bir yıkayıp geleyim. Evet arkadaşlar ben hemen geldim. Etrafı toplayıp. Umarım güzel olur. Bu sırada ben biraz daha jelli bir şeyler katmak istiyorum. Umarım güzel olur. Böyle kırmızıyı kattım hemen. Karıştı. Karıştırıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Renk acayip güzel şu anda. Koyu pembe renginde. Size açık pembe gözüküyor ama burada bayağı bir koyu bir pembe. O olacak mı? Bilmiyorum. Hiç şu an bir fikrim yok. Ama ben tüm renklerden katmak istiyorum. Turuncu da katıyorum. Umarım turuncuyla da güzel bir şey elde ederiz. Oh my god. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Müthiş. Um, tamam. Sarı da katacağım. Ben bir sürü renk katmak istediğim için bayağı bir renk katacağım. Olduğu kadar. Şöyle sarı, mavi. Ben bütün renkleri katıyorum arkadaşlar. Maviden fazla katmayacağım. Yeşil. Ben bu renklerden fazla katmıyorum çünkü şöyle güzel bir pembeliği var. Gitsin istemiyorum. Ama ne bileyim yani katıyorum arkadaşlar. Oha. Şu an bir gökkuşağı rengi. Hayır. Bozma lütfen pembe. Pembeliğini bozmadı. Şu anda pembe gidiyoruz. Arkadaşlar biz pembe ilerleyeceğiz. Baloncuklar oluyor.
Arkadaşlar bu böyle olmasın hemen. Aa. Hemen ol, olacak gibi duruyor. Hadi baloncuklar da çıksın da olsun. Bir şey söyleyeceğim. Baloncuk çıkıyor. Hemen olacak hissi var bende. Oy. Çekilin bak şimdi. Arkadaşlar ben şimdi bilmiyorum nasıl olacağını da. Bayağı da bir karıştırmam gerek gibi duruyor. Aa, çok güzel bir baloncuk oldu şu anda. Patlattım. Estağfurullah. Karıştırıyorum hala bir sonuç elde edemiyorum. Tabii ki de edemiyorum. Ana. Bu ne lan? <laughs> Şu an çok komik bir şey yaşıyoruz. Heh, tamam. Aa! Baloncuk yeter. Sinir bozucu baloncuk oldu bir tane. Arkadaşlar baloncukların üstüne böyle şey yaptığınızda mesela büyük bir baloncuk oluyor. Üstüne şu, mesela böyle yavaş yavaş şey katıyorsunuz. Yana ya sağ sağ sola sağ sola diye böyle. Benimki pastaya benzedi. Rukiye Çetinkaya yapıyordu kızıyla Lina'yla. Bayağı bir slime videoları vardı ama onlar tabii ki de bunları kullanıyordu böyle. Şeyleri kullanıyordu. Şimdi babam da ben de böyle bir slime heveslisi oldum. Gittim. Babam dedim ki baba ben de yapabilir miyim? Babam da tabii ki de gitti. Adi. İlk başta ilk aldığı şey işe yaramadı. İlk slime malzememiz. İşe yarar diye düşündüm, yaramadı. Çok kötüydü. Bir şey söyleyeceğim. Ben bütün renklerde kattım da bu hiç kıvamını bozmadı. Yani rengini demek istedim. Rengi şu anda sizde beyaz gözüküyor olabilir ama pes pembe bir slime olacak. İnşallah. Bismillah.
İlk denediğimiz slime işe yaramadı. Kolum ağrıdı. Ben bunu biraz karıştırıp geleyim. Arkadaşlar karıştırırken bir aksilik oldu. Hemen geri döndüm. Çok az döküldü. Ama bize yardım etti. Reklam değildir. Reklam hiç değildir. Islak mendil bize yardım etti. Şu anda şunun güzelliği şaka gibi. Bir şaka yapsın. Sinir bozucu baloncuk gene geldi. Ha ha, bu sefer ben yeniyorum. Arkadaşlar ben bunu en iyisi üç gün bekletmeye artık şey yapayım. Çünkü bu olmuyor. Neyse arkadaşlar. Ben bunu artık bence bir bekletmeye geçeyim. O zaman ikinci part için hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.